Anne olmadan önce mükemmel bir anneydim. Öyle olunca böyle oluyor podcast'a hoş geldiniz. Ben Ayşegül.
Ben Elif.
Bugün tükürdüklerimizi yalamak üzerine konuşacağız. Anne olmadan önce mükemmel bir anneydim. Çünkü anneliğe dair kafamda bir yığın hikayeler vardı. Çok şey yapacaktım. İşte ne bileyim, müdahalesiz doğumla doğurduktan hemen sonra tenimin üstüne koyup sadece anne sütüyle besleyip ondan sonra uzunca bir süreç, işte bilmem kaç sene emzirdikten sonra hiçbir şekilde ekrana maruz bırakmadan gözlerinin içine bakıp eğilip duygularını aynalayarak huşu içerisinde bir annelik geçirecektim yani.
Hı. Huşu içinde.
Ama tükürdüklerimi yaladım.
Hı hı.
Yani teker teker.
Hı hı.
Uyku eğitiminden
Ay evet. Ay iyice geriye gittin. Ben o kadar geriye vallahi gitmemiştim.
<laughs>
Allah. Oralara da gidersek bu bölüm bitmez.
mama vermeye, iPad vermekten, işte bir şeyler izletmekten, başka ne diyeyim, hani beslenmesindeki karbonhidrat <laughs> oranına kadar her türlü şeyde annelik zaten vicdan azabıdır dedikleri şey de böyle bir şey değil mi?
Evet. Şimdi bu bir
Yani bu bir kısmı, hani tükürdüklerini yalamak kişisel bireysel olarak kısmı.
Evet. Bu Bir Annenin Doğuşu diye bir kitap var Bilgi Üniversitesi yayınlarının. Orada şeyi söylüyor, yani toplum olarak kadınları anneliğe hazırlamak konusunda işte nasıl bir doğum yapacak, nasıl emzirecek, ne kadar şey yapacak onları konuşuruz ama anne kadın anne oldu, yani kadın anne olduktan sonra ne gibi dönüşümlerden geçiyor, nasıl bir ruh hali oluyor, bunları hiç konuşmayız diyor. Bir başka çok önemli bence söylediği şey, zannederim şeydeydi, Annelikten Pişman Olmak kitabında. Yani bu da aslında anne olmadan önce mükemmel bir anneydim gibi anonim bir söylem bence. Her bebek doğduğunda bir de anne doğar ha.
Anne doğar. Hı.
Ama bir yandan da ondan önceki versiyonun hani ölür demeyelim de değişir.
Rafa kalkar. Evet.
Yani dolayısıyla da evet çok doğru oldu.
Mutasyona uğrar.
Yani o güne kadar annelikle ilgili ne tür ön yargılar, olumlu ya da olumsuz varsa aklında, sana ne gibi bir kart el dağıtılacağıyla ilgili fikrin olmadığı için ancak o masaya oturduktan sonra oyun oynamaya başlayabiliyorsun. O yüzden de bol bol tükürdüklerini yalıyorsun yani. Ben 2 yaşına kadar hiç televizyon seyrettirmeyecektim ilk çocuğuma. O zamanlar işte öyle öneriliyordu doktorlar tarafından. Amerika'dan yeni dönmüştük, bir de orayı çok yakından takip ediyorduk. Sanırım 15 aylıktı bir gün. Ben artık böyle duşa girememişim, tuvalete bile doğru dürüst girememişim. Sürekli ilgi istiyor, benden ilgi bekliyor. Ama yani benim de gün içinde kısa da olsa molalara ihtiyacım var insan olduğum için falan diye bir gün oturttum televizyonun karşısına ve o oldu.
Açılış o açılış.
Açılış. Ondan beri de kapatamadık zaten. <chuckles> Yani planladığımdan 9'a neredeyse bir sene daha erken oldu. Çünkü bu tür şeyler hani hep ideali öngörerek söyleniyor ya. 2 yaşından önce çocuklarınıza televizyon verme. Tamam ama yardımcın yoksa, bilmem ne yoksa, tek başınaysan, ihtiyacın varsa biraz yalnız kalmaya gibi gibi gibi.
Yani yardımcın da olsa veya de yalnız da olmasan, annen de olsa veya başka bir şey.
Veya katılmıyorsan bu fikre, ne bileyim ben.
Fark etmez yani mesela bizde bir hastalık süreci oldu ve ondan sonra yemek yemesi lazım. 6-7 aylık ve yani ondan sonraki 8-9 emeklemeye başladığı dönemler falan filan çok zorlanmaya başladık.
Hı hı.
Çünkü bir kan değerleri düşüklüğü var, bağışıklık sistemi çok düştü ve günde yemesi gereken belirli bir miktar bir şey var yani.
Hı hı.
O proteini illaki yemesi lazım. Yani yok. Yok Allah yok yani. Benim de işte elma, armut, kayısı, kiraz basmalı kitaplarla bir yere kadar gidebiliyorum yani.
Evet.
Şey neydi?
Little Einsteins vardı.
Beyazı var, kar gibi, ortası da sapsarı. Ya ezberlemediğimiz şeyli basmalı kitap kalmadı öyle diyeyim. Piyasadaki bütün basmalı kitapları aldıktan en sonunda iPad'i açtım. Yani o şeyler, Super Simple Songs'lar falan filan bir anda evin şeyi oldu haliyle tabii.
Hı hı.
Yani kilo almak değil ama alması ihtiyacı olan miktardaki proteini verebilir hale geldik.
Çocuk da kilo aldı. İhtiyacı olanı.
Çünkü yani çocuk da bir birey ya, hani istekleri ve ihtiyaçları ve kendi zevkleri var.
Hı hı. Hı hı.
Onu yemek istemiyordu yani. Benim de yapabileceğim onun istek ve ihtiyaçlarını köreltecek başka bir istek ve ihtiyaç arzu nesnesini oraya koymak mecburen. Bu da tabii ki öngöremediğim bir tükürdüğünü yalama şeysi. Ama tabii tükürdüğüm sadece öngöremediğim olaylardan dolayı mı yaladım?
Hah.
Tabii ki hayır.
Hı hı.
Yani saçma gelen şeyler oldu yani bir noktadan sonra. Allah'ım çok cicili bicili davranıyorum. Yine de hiçbir şey dinletemiyorum. Bu şekilde çocuklara bir şey öğretemiyorum. Bunlar hiç istemediğim doğru bir şeye evrilirlerse korkusuyla içimden eski tip şeylerin, uygulamaların yani tabii ki dayak sövmek falan filan gibi şeyler değil ama yani aşağıya boyuna inip 30 santimden ah yavrucuğum canım benim senin şu anda çok kırıldığını anlıyorum filan.
Hı hı.
Ya üzüldüğünü anlıyorum ama yani bir yere kadar filan kıvamında bir
Çünkü ben öyle dedim
yani yani.
diye. Ben öyle dedim diye.
Ben öyle dedim diye yani.
Ben Nerf almayacaktım.
Ha.
Yani oyuncak silah almayacaktım hiçbir şekilde.
Hı.
Ve tabanca kılıklı olanlardan hakikaten de almadım ama Nerf'lerden gayet de aldım çünkü çok istedi. Acayip istedi ve çok mutsuz oluyordu almadığım için. Alınca da aşırı mutlu olmuştu. Sonra dedim keşke daha önce alsaydım yani çocuğa hani.
<chuckles> Bu kadar kastırmanın ne alemi vardı?
Bu kadar kastırmaya gerek yokmuş. Çocuk sonra şiddet meraklısı falan da olmadı. Yani o kadar da zorlamanın anlamı yokmuş yani.
Yani bir de kendi kafamızda ürettiğimiz mükemmel annelik kategorileri de anne olduktan sonra değişiyor ya.
Tabii ki.
Yani
Emzik vermeyecektim mesela. İlk bebeğimde Verdim galiba. Bak bunları hatırlamıyor olmam çok enteresan. Ama ikincisinde şey oldum. Yani bir dakika ya, ben ilk seferinde bunu yaşadım, gördüm ve de bir şey olmadı falan diye emziği verdim. Ama ilk doğumumda işte o doğum şeysi yaptığımda doğum planı, hani kesinlikle bebeğime emzik dahil hiçbir şey, evet doğum manifestosu değil mi?
Manifestosu. Hı.
Hiçbir şey, birth plan. Hiçbir şey verilmeyecek falan diye ısrarla yani böyle katı katı bir şekilde yazmıştım. Yani şimdi geriye dönsem, yani şu andan o zamanki halime akıl vermek istesem derdim ki akışına bırak. Yani
Ama akışın ne olduğunu bilmiyorsun.
bilmiyorsun, bilmeyeceksin içine düşmeden.
Yani. Yani ben de ilkinde manifesting şeklinde manifestolar şey yaptım kendimce.
Büyük planlar yapma.
Yani o biberon mama falan filan etrafımdakilere söylüyordum ama hani o şeyde var mıydı, doğum planında var mıydı hatırlamıyorum şey olarak. Ama ikincisinde doğumun ortasında çok rahatlıkla hani benim buradan çıkmam uzarsa <chuckles> mamayla biberon çantanın içinde var, siz halledin filan dedim yani.
<chuckles> Hiç çekinmeyin siz. <laughs> <laughs>
Yani in case of emergency aldım koydum çünkü bir öncekinden biliyorum ki inatlaşmanın hiçbir anlamı yok.
Evet.
Yani hem de daha kötü bir yere doğru gidiyor yani. Benim onaylamayacağım bir biberon türüyle, çocuğa alerji yapabilecek bir mama türüyle filan gibi böyle farklı şeylere gidebilir.
Aha.
Alerjik mama almayı unutmayın filan şeklinde bir şeyim oldu. Yani gerekmedikçe kastırmanın anlamlı olmadığı bir müessese olduğunu annenin.
Evet ya, ne kadar zorlanmışız ilk zamanlarda. Yani ben kendi adıma öyle, hani o zamanlar tanışmıyorduk. Ama yani gerçekten boş, çok çok zorlamışım. Çok böyle bir kalıplara girmeye çalışmışım o zamanlarda. Ben de diyordum kesinlikle televizyon karşısında çocuğuma yemek yedirmeyeceğim. Kesinlikle o yani bir şey, çünkü hani hep denir ya tatil köylerinde çocukların arkasından koşan sadece işte Türkiye'li annelerdir falan filan.
Tövbe.
Ama yani o ve o algı çok şey, çok katı.
<chuckles>
Aa, kesinlikle olmayacağım falan diye ne oldu? Çocuğu ben kitapla yemek yedirdim.
Ya aynı şey ben de.
Kitap aynı şey, ne fark etti? Yani tamam, bir tanesi daha aktif, bir tanesi daha şey belki ama yani çocuk kendi kendine yememişti ki. Yine sonunda yine oturup kendi kendine yemeye hevesli bir yaştaki bir çocuğu özgür bırakmadığım için kendisi de o ne güzel herkes bana böyle yediriyor, bir yandan da kitap okuyor falan diye.
Ya ben onu da of, bilmiyorum yani şimdi sende de 3 tane var, bende de 3 tane var.
Geri dönüp uğraşmak zorunda kaldım.
Şimdi ilkinde BLW denedim ama zaten yemesi gereken bir miktar vardı. O yüzden çok fazla da şey yapmadım yani. Bayağı boğazına kadar tıkmadım ama yedirmek için elimden geleni yaptım. Ama 2 numara kendi kendine yani neredeyse ilk kelimesi mamaydı herifin ya ve elimizdeki brokoliyi atladı.
Hı hı. Hı.
Yani üçüncü arkadaşımız hala yani çikolatalı olmayan her şey için direniyor.
<chuckles> Evet, evet.
Yani bir de çocuktan çocuğa diye bir şey var yani. Hani bu senin istediğin kadar kurallar koymuş ol.
Hı hı.
İstediğin kadar isteklerin ve arzuların olsun. Parmaklarıyla yiyecek. Ben onu BLW örtüleri aldım. Mama sandalyesinin altına istediği kadar dağıtabilir. Köpek var nasılsa bizim evde, altını temizler falan kılıklı şeylerle. Hiç fark etmez abi. Yemiyorsa yemiyor çocuk yani. Alıyor brokoli <tsk> diye atıyor. O ne kadar güzel ağaç diyor, sallıyor filan yani.
Evet.
Ama öbürü geliyor brokoliyi, soğanı, sarımsağı filan böyle filan yiyor.
Evet.
Ve sen şey oluyorsun. Allah'ım benim acaba diğer çocuğumla ben ne yaptım da bu böyle yemedi? Buna ne yaptım da böyle yedi?
Şey diyorlar ya,
Hiç alakası yok yani.
hepsi aynı anne babaya doğdu, aynı evde büyüdü falan.
No.
Bunu Gabor Mate çok güzel anlatıyor.
Evet.
Aynı eve doğmadılar, aynı anne babaya da doğmadılar. Çünkü başka birisi olmuş oluyorsun. Ben hep onu diyorum. Yani ben birincide bildiklerimi, ikincide bilseydim hastaneye gitmiştim. Anlatmış mıydım onu? İkinci bebeğimin doğumunda kontrole gittik bir hafta sonra. Emzirme odasında bekliyoruz annelerle. Anlattım değil mi? Onu da anlattım bak.
Evet, evet. Evet.
Neyse.
<chuckles>
İşte o hangi bölümdeydi artık hatırlamıyorum. Ama sonuç olarak şöyle demişti. Yani bir başka bir ilk sefer tecrübesiz bir anne benim bebeğimin altını değiştirme şeklimden, hızımdan, yetkinliğimden bunun ilk bebeğim olmadığını anlamıştı. Benim için çok çarpıcı bir şeydi o ve çok üzülmüştüm orada anne için. Böyle sarılıp merak etme sen de öğreneceksin falan demek istemiştim. Çünkü bazı şeyler sadece yaşandıkça öğreniliyor. Bir,
Ya practice makes perfect bir de yani.
kesinlikle öyle, bilmeden yani
Hani bazı şeyleri kas olarak gelişiyor. Birçok şey de yani sen ne kadar kasarsan kas, çocuğun kendi kasıyla gelişmiyor yani.
gelişmiyor. Evet.
O da kasıyor çünkü karşı tarafta.
Şey bana çok iyi geliyor mesela, bunu söyleyen uzmanlar. Harriet Lerner da bunu söyler. Harvey Karp da bunu söylerdi yanlış hatırlamıyorsam. Onun da kitaplarında vardı. Yani evet doğru bak.
Bu arada hiç Harvey Karp şeyi vermedik. Evet, next time.
Mahallenin en mutlu bebeği, mahallenin en mutlu yumurcağı.
Evet.
Çok çok iyi gelen kitaplardı bana. Ya çocuk şeyde de var bu Screen Free Parenting, bağırmayan anne baba olmak kitabında da. Yani zannettiğiniz kadar kontrol edemezsiniz çocuklarınızı. Öyle bir güce sahip değilsiniz aslında ebeveynler olarak. Yani bu çok abartılıyor ebeveynin etki alanı. Ya elbette yani çocuğun içine doğduğu ev, oradaki koşullar, işte ona örnek olma, oradaki sevgi, saygı, ilişki biçimleri falan. Tabii ki bunlar çocuğu biçimlendiriyor ama kendisiyle ilgili kararlarda, yani ne kadar yemek yiyecek, ne zaman kakasını yapacak ve ilerleyen zamanlarda işte başka şeyleri nasıl tüketecek, bu alanlarda sandığımız kadar kontrole sahip olmadığımızı en geç ergenlikte anlıyoruz zaten yani.
<coughs> Bir noktada.
Evet, öyle, öyle, öyle.
Öyle.
Yani şimdi
Doğduğun ev kaderindir diyerek burada herkese iyi günler dileyelim mi?
<chuckles> diyorsun yani tadında bırakalım.
Teşekkürler, iyi günler. Hayır yani çünkü bununla ilgili her fani er geç tükürdüğünü yalayacaktır ebeveyn olarak demek istiyorum.
<chuckles>
Çünkü başka bir şeyi yok. Mümkünatı yok yani.
Yani başkalarını ne kadar kınadıysan başına geliyor.
Çocuğuyla küçükken, ben küçükken böyle daha doğrusu yani henüz anne değilken ama genç bir kadınken falan işte kuaföre böyle çocuklarıyla gelen kadınlara falan şey yapardım. Ay niye çocuklarıyla geliyorlar yani? Ne işi var çocuğun kuaförde?
Ne banal.
Ay ne kadar bana. Ne ondan sonra gittim çünkü gidemiyorsun başka türlü.
Tabii canım, gidemiyorsun yani.
<chuckles>
Mümkünatı var mı?
Veya şeyi çok iyi hatırlıyorum. Bu benim için çok önemli bir şey oldu. Bir zorluk konusu oldu. Çünkü çocuklar büyüdükçe sizinkiler başladılar mı yatılı kalmalara arkadaşlarıyla falan?
Yok, hayır, daha başlamadılar.
Bizimkiler ortaokul civarı falan başladılar öyle şeyler ama işte Bodrum küçük yer, insanlar daha yakın birbirine hem fiziksel olarak hem duygusal olarak da falan daha küçük yaşlarda da başlıyor. Ama ben şunu hatırlıyorum yani ben mesela liseden önce falan, ortaokul liseden önce babam böyle şeylere kesinlikle izin vermezdi. Ve de kalacağım ailenin hani savcılıktan temiz belgesi almazdık belki ama annesini babasını bilmem ne herkesi tanıyor olmamız gerekirdi. Başka kimsenin evinde gidip kalmamız söz konusu olamazdı. Şimdi bu jenerasyon biraz daha farklı bu konuda. Özellikle biraz daha bağımsızlaştıktan sonra. Ya ben çocuklarım ilk arkadaşlarında kalmayı istediklerinde
<chuckles> Secerelerini istedim.
istemedim, isteyemedim.
<chuckles> Karnesini getir bakayım.
Ama şunu düşündüm, ya ben o eve hiç gitmedim. Nasıl bir ev acaba? Yani ev nasıl bir iklim var diye düşünüp çocuğu bir şekilde gönderdim. Ama Doğan'la mesela
Kapıdan içeriye kafanı uzatıp siz ne yapıyorsunuz burada?
kapıdan yani kapıya bile gitmedim. Kapıya bile gitmediğim oldu. Ve sonra dedim ki ya biz yanlış bir şey mi yapıyoruz? Çünkü ben başka türlü, bu çok alakasız oldu ya, çıkar bunu. <chuckles> Evet, kapanış.
İstiklal Marşı ve kapanış. Arkadaşlar biz tükürdüklerimizi yalamaktan çok yorulduk.
Evet.
Her kadın tükürdüğünü yalamaya hakkı vardır. Aslında her ebeveynin tükürdüğünü yalamaya hakkı vardır.
Kesinlikle ebeveynlik bir tükürdüğünü yalama sanatıdır bence.
Evet, evet. Bak bu çok güzel oldu.
Hı hı.
Bu sanatsal kapanışla birlikte
Aforizma. Lafı uzatmayalım diyorsun.
evet. Herkese iyi günler diliyoruz.
İyi günler.